Kimse yetişmemiş kimseye.
Eylül, Eylül Deren ve Hüseyin.
Sen ben yer gök bir kuş muyuz?
Merakı, öğrenmek istediği şeyi, keşfetmek istediği şeyleri alıp e, bunu kütüphanemize aktarıyoruz.
Sen ben yer gök bir kuş muyuz? Kimse kimseyi bütün betiklerinde evreni anlayamaz.
Şu an Soru ve Merak Kütüphanesi'ne dijital kayıt yapıyorlar.
Renkleri geriye getirmek için uğraşırlar. Yer gök bir kuş muyuz? Sen ben yer gök kuş muyuz?
Yapabilirim meclisi kurduk. Şimdi senin yapabilirim dediklerini dinleyelim ve çember şöyle dönsün.
Oğlanlar solunur uzunluğu hey,
Resim yapabilirim, müzik yapabilirim, oyun tasarlayabilirim.
Ve küçük oyuncaklar yapabilirim.
karışır boşlukta hey, kızlar soluna hey.
İlk basamak anlamsızlık ve belirsizliğe uğramaktır. Çünkü insan dengesizliğe uğramadan dengeye kavuşamaz.
Sen ben yer kuş muyuz? Sen ben yer gök bir kuş muyuz? Kimse etmemiş kimseyi ölüm. Sen ben yer gök bir kuş muyuz? Sen ben yer gök bir kuş muyuz?
Bir, iki, üç. Evrenden bir parça al, böl, sat ya da kendine kat. Her basamakta başka bir kat. Uzaydakilerin tadına bir bak. Evrenin çaylakları yeni bir stil, yeni bir tarz. Demode değil çünkü her gün yeni fikir var. Başka gruplarda demode kaldı. Artık her cuma toplandık karşı karşı. Sorup soruşturduk. Öğrenmek isteyenlerden olduk. Kuruttuk başka grupları, aldık tüm kupaları biliyoruz. Süper bir grubuz.